Selamlar sevgili dostlar. Bu videomuzda da eski Türklerde eğitimi konuşacağız. Bu vakte kadar daha çok işte ilk çağı konuştuk, orta çağı konuştuk, yeni çağı konuştuk. Bu üç dönem içerisinde en önemli zaman dilimi bizim açımızdan yeni çağda eğitim. Yani soru gelirse muhtemelen oradan gelecektir. Büyük dönüşümlere sahne olduğu için. Elbette ilk çağ, orta çağ kısmından da deneme sınavlarında, soru bankalarında karşınıza soru çıkabilir ama ÖSYM'nin o taraftan bir soru yapılandıracağını çok düşünmüyorum. Orayı niye konuştuk peki? Daha doğru yapılandırma adına. Şimdi de bizim tarihimize geçip Türk tarihinde neler değişmiş, neler dönüşmüş, dönüşümler, değişimler eğitime nasıl yansımış bunları konuşacağız. İlk başlangıç noktamız eski Türklerde eğitim. Burayı da üç bağlamda ele alacağız. Hunlar, Göktürkler ve Uygurlar olmak üzere. Şimdi burayı şekillendiren en önemli yapının sevgili arkadaşlarım Bozkır kültürü olduğunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Yani toplumsal yaşamı etkileyen en önemli değişkenin o dönemin yaşam koşullarını etkileyen en önemli değişkenin bozkır olmasından ötürü eğitim de buna göre aslında ne yapıyor? Şekilleniyor. Bunun nedeni şu: eğitim ne toplumsal ilişkilerden, ne toplumsal yaşamdan, ne de toplumsal dünyadan bağımsız olarak ayrılabilir. E doğal olarak yaşam biçiminizi şekillendiriyorsa, kültür bu şekilde oluşmuşsa buna yönelik bir bağlam ne yapılabilir? Aktarılabilir. Burada genel çerçevede Bozkır kültürü üzerinden yapılandırıldığı için sevgili dostlarım, özellikle iklimle mücadele ya da diğer e, rakiplerle mücadele adına genel çerçevede ne, neye odaklı bir yapı var? Mesela savaşçılık eğitimi ön plana çıkıyor. Dikkat etmenizde fayda var. Ya da genel anlamda işte madeni eşya yapımı dönem itibariyle genel çerçevede buna odaklı bir bağlamı söz konusu. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlarım, kültür aktarımı üzerinden baktığınızda Bozkır kültüründeki o yaşam dirençlerinin, yaşam biçimlerinin bireylere kazandırılması gibi bir bağlam söz konusu. Genel çerçevesi ne şekillendirdiğini unutmuyoruz? Bozkır kültürü. Bir de daha çok Hunlar ve Türk Göktürkler için konuşacağımız bir şey. Orayı daha çok törenin şekillendirdiğinden ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Burada Hunlarla bir başlayalım. Yine genel çerçevesini çizelim. Hunlar da sevgili arkadaşlar en eski Türk topluluklarından bir tanesi ve burada şunları söylüyoruz. Aslında yine bu savaşçılık ifadesi, madeni eşya yapımı ifadesi yine kendisini burada ne yapıyor sevgili dostlar? Gösteriyor. Savaşçılık, madeni eşya yapımı vesaire. Bunun yanında şöyle bir bağlam da var. Eski Türklerde sevgili arkadaşlarım genel çerçevede çocuk eğitiminde erkeklerin eğitiminden baba, kız çocuklarının eğitiminden ise anne sorumlu. Yani cinsiyet rolleri üzerinden de bu bağlam genişliyor. genişliyor. Yani babalar kimi eğitecek? Oğulları eğitecek. Bak unutmuyorsun bunu, tamam.
Anneler de kimi eğitecek? Kızları eğitecek. Aslında bu eğitim bir noktada neyin eğitimi? Cinsiyet rollerinin, işte yaşam biçimlerinin, neye göre ne yapılması, davranış kalıplarının ne yapılması, öğrenilmesi üzerine bir bağlam kuruyor. Bu Göktürklerde de var. Bu Uygurlara da ne yapacak arkadaşlar? Yansıyacak. Genel çerçevede herkes eğitiliyor. Farkındaysanız kız çocuklarına yönelik eğitimler kimler? Anne, oğullara yönelik eğitimler ise babalar tarafından veriliyor. O zaman burada genel çerçevede şundan bahsedebiliriz. Yani özellikle Hunlarda bir e, örgün eğitim yapısından ziyade ya da formal eğitim yapısından ziyade informal bir eğitim sürecinden ne yapılabilir? Bahsedilebilir sevgili arkadaşlar. Genel anlamda eğer ki böyle bir bağlam varsa daha çok neyi ön plana çıkarıyor çünkü? Model alma süreçlerini ya da sosyal öğrenme süreçlerini ön plana çıkardığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ya da bu mesleki eğitimler, özellikle madeni eşya yapımı gibi, işte savaş araçları yapımı gibi bağlamlar daha çok böyle yine usta çırak ilişkisi içerisinde izleyen ya da usta çırak ilişkisi üzerinde yürütülen eğitim süreçlerinden ne yapılıyor arkadaşlar? Besleniyor. Yani Hunlarda belirgin olarak bir örgün eğitim yapısından ne yapamıyoruz? Bahsedemiyoruz. Bir de burada zaten özel olan Göktürklerle Uygurlardır. Bunun nedeni ne? Alfabe kullanmış olmaları. Ha, e, Hunlarda belirgin bir alfabeden ne yapamıyoruz sevgili arkadaşlarım? Bahsedemiyoruz. Alfabeden bahsedemediğimiz için de genel çerçevede bir örgün eğitim yürütüldüğünden ya da bir örgün eğitim sürecinin yürütüldüğünden de ne yapamayız? Doğal olarak bahsedemeyiz. Bunu Sümerler'de de görmüştük, Mısır'da da görmüştük hatırlar iseniz. Genel çerçevesini bu oluşturuyor. Aynı zamanda Hunlar da dikkat edin yapıyı ya da eğitim yapısını oluşturan en önemli değerin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Töre. Ve burada dini eğitim kısmen veriliyor. Bakın dikkat edin. Dini eğitim kısmen veriliyor. Doğrudan sevgili arkadaşlarım töreye bağlı toplumsal yaşam biçimlerinin genel çerçevede öğrencilere, bireylere kazandırılması üzerinden yapılandırılmış bir eğitim sürecinden ne yapıyoruz? Bahsediyoruz. Tabii ki burada o kültürün devamlılığı ya da bir, e, bir imge olarak çizilen o Türk karakterlerin hepsini burayı ne yapabiliriz? Görebiliriz. Buradaki bir eğitsel araçta yine destanlar vesaire. Niye? Çünkü onlar da anlatıla anlatıla işte yiğitlikleri, kahramanlıkları insanlar ne yapıyor? Öğreniyorlar. Göktürklere geldiğimizde, Göktürklere geldiğimizde burayı en önemli kılan şey ne? Alfabe kullanıyor olmaları sevgili arkadaşlar. Yani yazıt anlamında da, yazılı metinler anlamında da Göktürkler ilk başlangıç noktası bildiğiniz üzere Türklerin. Yani Göktürk alfabesinin varlığı burada insanlara ya da araştırmacılara bir örgün eğitimin olabileceğini düşündürüyor. Bakın Bu önemli bir bilgi. Örgün eğitim vardır demiyoruz ama araştırmalar genel çerçevede alfabenin kullanıldığı, yazının kullanıldığı yerde bir örgün eğitim yapısının, efendim işte okula benzer yapıların olabileceğini ne yapıyor? Düşündürüyor ya da gösteriyor. Bunu ilk çağ medeniyetleri için, işte Sümerler için de kullanmıştık, Mısır için de kullanmıştık. Niye? Çünkü yazının olduğu yerde eğitim daha periyodik ya da daha sistematik olarak ne yapılabiliyor? Dönüştürülebiliyor. Öteki türlü neyle ilerleyebiliyor zaten? İnformal süreçlerle yürütülebiliyor. Yani formal bir bağlama bağlanabilmesi için alfabenin, yazılı yapının olması şartı var. Buradaki en önemli yapılardan biri hatırlarsın Orhun yazıtları değil mi? Yani yazıt olarak işte geleceğe bırakılan en önemli metin. Hatta ilk metin olarak geçiyordu değil mi? Günümüz araştırmaları bunu farklı bir yere ne yaptı? Taşıdı. Artık işte Kutluk İlteriş Kağan yazıtı üzerinden ne yapılıyor arkadaşlar? Konuşuluyor. Kutluk İlteriş Kağan yazıtı. Bu da bizim için yine ne? Önemli. Bu yazıtlar işte günümüze kadar kalmış. Hatta belki daha başkaları da var tarihsel açıdan. Araştırdıkça, işte derine indikçe, arkeolojik çalışmalar arttıkça vesaire belki başka yazıtlar ne yapabilecek? Çıkabilecek. Belki Hunların alfabe kullandığına dair verilere de ulaşılabilecek. Ama bu ne zaman olur ya da ne, ne, ne yapılır bilmiyoruz. Tarih sürekli ne yapar çünkü? Değişkenlik gösterir. Bu gibi yazıtlar bu kültürün, bu devamlılığın ya da bu e, verilin, törenin, her şeyin geleceğe aktarılmasını ne yapan, sağlayan en önemli değişkenler sevgili arkadaşlar. Bunların da bir eğitim aracı, bir öğretim aracı olduğunu düşünerek daha nitelikli, Hunlara göre daha nitelikli, daha sağlıklı bir eğitim anlayışı yürüttüklerini ne yapabiliyoruz biliyoruz. Bu yazıtlardan anladığımız haliyle Göktürklerin bireylerden beklentileri genelde şu kategoriye ayrılıyor. Bakın bu soru olarak gelebilir, bir yerlerde karşınıza çıkabilir. Mesela bir bireyden beklenti daha çok ne? Yiğitlik sevgili arkadaşlar. Alplik değil mi? Bakın dikkat edin. Yiğitlik, alplik, efendim halkın mutluluğu, yani kendi mutluluğu değil bakın. Halkın mutluluğu gibi bağlamları ön plana çıkararak daha etkin bireyler yetiştirmek ne yapıyor istiyor. Yani genel çerçevesi bile o bozkır kültürüyle mücadele, toplumsal bütünlüğü sağlamış, toplum için var olan, işte millet için var olan bir e, yapıyı ne yapıyor? Oluşturuyor. Yine Hunlarda olduğu gibi burayı şekillendiren en önemli yapılardan birinin ne olduğunu söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Töre olduğunu da ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Bu zaten eski Türklerde genel anlamıyla ne yapmıyor? Bir değişkenlik göstermiyor. Bizim için önemli olan şey şu aslında bu veriye göre. Hani Türk tarihinde örgün eğitime bağlı gelişmeler ilk hangi topluluklarda görülmüş dersek Göktürkler dememiz gerekiyor. Bunun gerekçesi de ne sevgili arkadaşlarım? Bir alfabenin kullanılıyor olması.
Hunlar diyemiyoruz çünkü onlarda net bir şekilde bir alfabe yok. Bir de orada hani daha çok şu kurgu önemli. Baba oğula, anne kıza e, öğretmenlik yapar ya da o informal süreçleri yürütür dedik ya. Burası tamamen informal süreçlerle ilişkili olduğunu yordayabiliyoruz bu verilere göre. Ama burada bir örgün eğitim olabileceği, bir okul yapısının olabileceği vesaire ön plana çıkabiliyor. Şimdi akla gelen şu da olabilir. E hocam hani göçebe yaşam nasıl okul olacak? E çadır da okul olur. Yani çadırı da alıp ne yapabilirsin? Taşıyabilirsin. Hatta yani iki yüz yirmi iki sayılı kanunda buna göre bir ne de var? Madde bile var. Bakın günümüzde altmış birde ortaya çıkmış ki bu çok eski. altmış birde ortaya çıkan bir maddede hani diyor diyor orada, hatırlayın lütfen. Eğer ki işte yayla, yaylalara gidenler varsa, kışlı, kışlaklara gidenler varsa öğretmen de oraya gidecek. Yani göçebelik olması bir okul mantığının olmayacağı anlamına ne yapmıyor? Gelmiyor arkadaşlar. Bu okuldan kastımız bugünkü anlamdaki hani bir modern bir bina, işte sıralı tahtalı bir binadan ya da sınıflardan falan bahsetmiyoruz. Örgün bir eğitim sürecinin yürütülebileceği de Göktürklerde nedir? Mümkündür, mevcuttur. Bunu lütfen ne yapma? Unutma. Uygurlar genel olarak bu dönem itibariyle medeniyet inşasında, işte kültürel katkıda daha ileri bir toplum sevgili arkadaşlar. Bunun nedeni göçebelikten çıkıp neye odaklanmış olmaları? Yerleşik yaşama odaklanmış olmaları. Bak bizim için önemlidir, tamam? Yerleşik yaşama odaklanmış olmaları. Tabii buradaki genel çerçevelerden bir tanesi de Uygar, Uygurlarla ilgili din değişikliği, değil mi? O da önemli bir veridir. Din değişikliği. Yani işte Çin'den aldıkları nedir? Maniheizme ne yapması? İnanmaları ya da dini bir tercih olarak Maniheizmi ne yapmaları? Tercih etmeleri. Bu tamamen yaşam biçimini ne yaptıklarını değiştirdikleri anlamına ne yapıyor? Geliyor. Hatta şöyle bir şey var. Din değişikliği üzerinden Maniheizm bütün yaşamı etkilediği için o töreden de ne yapmış oluyorlar? Mevcut Türk töresinden de uzaklaşmış olduklarını ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Yine Uygurları Türk tarihi açısından, ilk, ilk uygarlıklar açısından özel kılan şey bir alfabelerinin ne yapması sevgili dostlar? Olması. Bak bu da yine bizim için ne? Önemli bir yapıdır. Alfabenin olduğu yerde her zaman yine neden bahsedebiliyoruz dedik? Bir okul olabileceğinden, bakın dikkat edin, bir okul olabileceğinden, bir örgün eğitim sürecinin ne yapılabileceğinden, yürütülebileceğinden bahsediyoruz. Ki burada şu da düşündürülebilir yine, Gök, e, Uygurlarda Göktürklere göre örgün eğitim yapısının olabilme ihtimali çok daha yüksektir. Bunun nedeni neyle ilgili işte? Yerleşik yaşamla ilgili. Ama göçebe yaşam içerisinde bir okul yapısının olmayacağı ne yapılamaz arkadaşlar? İddia edilemez. Buradaki yerleşik yaşam olması sevgili arkadaşlar kültür aktarımını da bakın dikkat edin. Kültür aktarımını da oldukça ne yapmış? Aslında yoğunlaştırmış ya da daha geçerli kılmıştır diyebiliriz. Bunun nedeni nedir?
Kültür aktarımının geçerli olması. Yani göçebelik, yer sürekli değiştikçe sevgili arkadaşlar, yaşam biçimi elbette değişmiyor ama kültür aktarımı giderek zorlaşabiliyor ya da uyarlanma gerektiren bir durum oluşabiliyor. Ama burada yerleşik yaşam hep aynı bölgede, aynı zaman dilimlerinde yaşadığınız için o kültürün daha geçerli olmasını, daha ileriye yönelmesini sağlıyor. Ki burada özellikle hani e, Uygurların diğer topluluklara göre mimaride gelişmesi, hatta şöyle bir şey var, dikkat edin, edebiyatta gelişmesi, yazıyı daha etkin ve nitelikli kullandıklarının da neyi arkadaşlar? Temel göstergelerinden bir tanesi. Bunun nedeni tamamen neye odaklı aslında? Yerleşik yaşama odaklı. Bir de şu da var, hani elbette töre değişmiyor, çok çok önemli bir şey Türk tarihi açısından. Ama burada bir e, standartize edilmiş bir dini inanışın gelişmesi de eğitim sürecini doğrudan ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Evet, töre de standartlardan oluşur ama bu din anlayışı daha standart bir şeydir töreye göre. Bu anlamda eğitim buna göre de şekillendiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani Maniheizm eğitim sürecinde ne yapıyor arkadaşlar? Yine etkilediği söylenebilir. Buradaki en önemli yapı her zaman için şu sevgili arkadaşlar. Özellikle Göktürkler ve Uygurlar açısından neyin kullanıldığı önemli. Alfabenin kullanıldığı, alfabenin olduğu yerde de bir okul, bir örgün eğitim yapısının ne yapabileceği, olabileceği düşüncesi. Çok çok bizim için de önemli. Hunlarda bununla ilgili bir yorum ya da bununla ilgili bir veriyi konuşamıyoruz. Çünkü daha çok model alma süreçlerinin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Genel çerçevede savaşçılık eğitimi, mesleki eğitim. Mesleki eğitimden kastımız ne? Dönemin yaşam koşullarını idam ettirecek, devam ettirebilecek ya da e, yine aynı şekilde e, toplumsal faydaya dönüştürebilecek mesleki edinimler. İşte, işte nedir? At nallama mesela, bunun gibi şeyler ya da işte madeni eşyalarla ilgilenme gibi ya da işte silah yapımı gibi, araçlar yapımı gibi bağlamların öğrencilere, bireylere öğretildiğini ve bu kültürel devamlılığın ne yaptığını, sağlandığını söyleyebiliyoruz sevgili dostlar. Eski Türklerle ilgili genel çerçevede bunları bilmemiz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki videoda İslamiyet sonrasına ve yavaştan Selçuklulara doğru bir geçiş yapacağız sevgili dostlar.